Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kodular platformu, MIT App Inventor veya Thunkable platformları hakkında kıyaslama yapacağız. Ücretleri hakkında konuşacağız. Ücretli mi ücretsiz mi olduğu, işte reklamlar eklenebiliyor mu eklenemiyor mu, ne gibi kazançlar sağlanabiliyor, ne gibi komisyonlar kesiyorlar veya özellikleri nelerdir, hangisinin özellikleri diğerinden daha kötü, daha iyi vesaire, onları konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz Kodular platformunda birçok uygulama işte yapıyorum. Bir önceki videolarımda da gösterdim. Uygulama vesaire yaptık. İşte MIT üzerinden bir tane uygulama yaptım daha. İşte Thunkable'da uygulama yapmadım. Şimdi neden? Başlayalım videoya. Thunkable'da neden uygulama yapmadım? Çünkü gerek duymadım arkadaşlar. Thunkable'da yaptığınız uygulamalar gerçekten güzel bir sistem bu arada. Güzel, gelişmiş, aralarında en iyi sistemlerden birisi. Ancak Thunkable'da yaptığınız uygulamalar ücret vermediğiniz takdirde bu ücret 200 lira civarı, aylık 200 lira civarı. Ücret vermediğiniz takdirde uygulamalar yaptığınızda ana sayfaya düşüyor ve herkes bu uygulamalardan sizin uygulamanızı proje dosyası olarak edinebiliyor. Yani herkese açık bir şekilde yayınlanıyor. Bu Thunkable sistemi gerçekten güzel ve gelişmiş sistem. Ancak işte dediğim gibi uygulamalardan para kazanmak isteyenler için pek de mantıklı bir sistem değil. Çünkü bu para kazandıran bir sistem olmak yerine aylık 200 lira zaten kazanabilseniz bu sisteme vermeseniz zaten cebinizde kalsa yeterli. Aylık 200 lira iyi bir miktar değil. O yüzden bunu eliyorum arkadaşlar. Ben bu videoda aklınıza soru kalmasın diye o Thunkable'da eklemek istedim. Bu videoda Kodular ve MIT App Inventor üzerinden daha çok konuşacağım. Şimdi Kodular platformuna geçecek olursak arkadaşlar, Kodular platformuna üye olmak, uygulama oluşturmak vesaire tamamen ücretsiz. Sizlere uygulama başı sunduğu dosya boyutu, yani APK boyutu 20 MB ile sınırlandırılmış. Bunu aşması zor. Eğer ki içerisine video falan eklemiyorsanız uygulamanızın, bunu aşması zor bir şey. Benim en çok uğraştığım uygulama bile 10 MB'ı zar zor, yani 10-11 MB vesaire oldu. Onun haricinde oluşturduğunuz AdMob reklamları, gelirleri size tamamen ulaşmıyor bu sistemde. İşte şöyle bir girecek olursak, oluşturduğunuz AdMob reklamları ya da diğer reklamlar %30'a kadar komisyon olarak Kodular platformuna gidiyor. Otomatik olarak çekiliyor kazandığınız miktarlar. %30'a kadar dedim. Bu nasıl hesaplanıyor? Mesela uygulama oluşturdunuz.
Yani bu komponentler içerisinde birçok şey var. Mesela şurada navigasyon içerisinde şunlardan biri olması lazım. Mesela ben bunu ekledim. %5 kadar daha komisyon alıyorlar. İşte farklı bir şey daha yaptım. %5 kadar daha alıyorlar. Başka bir şey ekledim. %5 kadar daha alıyorlar. %30'a kadar yolu var onun. En fazla %30'a kadar komisyon alabiliyorlar. Yani AdMob'un da komisyon çektiğini hesap edersek size pek bir para kalmıyor. 100 lira kazansanız 60 lira zar zor kalıyor size. O yüzden komisyon konusunda gerçekten kötü. Ve AdMob reklamlarıyla kazanmak için en kötü sistemlerden birisi. Eğer ki reklamlardan kazanmak istiyorsanız çok tavsiye etmediğim bir sistem. Uygulamalarınızın Play Store'da yayınlanmadığı halinde bu Kodular platformunda reklamlar gözükmüyor. Reklamlarınızın gözükmesi için de işte Modules bölümüne gelip Account'tan işte uygulamanızı göndereceksiniz. Onaylanmasını falan bekleyeceksiniz. Anca öyle reklamlarınız yayınlanıyor. Bu sistem için de geçerli. Eğer ki reklamlardan kazanmak istiyorsanız arkadaşlar boş verin. Reklamlarla uğraşmayın. Onun haricinde işte affiliate reklamları koyabilirsiniz. Kendi oluşturduğunuz manuel reklamlar veya başkalarıyla anlaşıp onların reklamlarını yayınlayabilirsiniz. Uygulama içi satın alma yapabilirsiniz. Uygulamanızı ücretli olarak Play Store'a koyabilirsiniz. Onun gibi şeyler size çok daha fazla kazandıracaktır. Bu Kodular platformundan şuna geçiyorum hemen. MIT App Inventor bu tamamen ücretsiz arkadaşlar ve Kodular'ın altyapısı tamamen buna dayanıyor. Yani App Inventor bu Kodular'ın altyapısı birazcık daha geliştirilmiş hali. Hemen şöyle açacak olursam bunu da bir tane proje açalım. Buradan da bir tane proje açalım. Sadece yani bütün arayüzü hepsi aynı. Thunkable'da da birazcık daha aynı. Onda ek özellikler de var. Bu ne görüyorsanız hepsi burada da var. Layout bölümünde ne görüyorsunuz? Çoğu burada da var. Sadece card view falan yok. İşte görünüm bakımından Kodular platformu tasarım bakımından birazcık daha iyi. App Inventor de iyi. Ancak tasarım bakımından birazcık düşük. İşlevselliğe yöneltiyor App Inventor. Bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Bu Kodular platformunda birçok uygulama yaptım. Ancak bu altyapısı App Inventor'e dayalı olduğundan ve üstüne eklenerek farklı şeyler oluşturulduğundan dolayı sistemsel hatalar çıkabiliyor. Uygulamanızda hiçbir hata olmasa da işte bir şey yapıyorsunuz, uygulama çat kapanıyor falan. Sistemsel hatalar olabiliyor. Ben bununla çok karşılaştım. Ve gerçekten insanı artık usandırıyor. Sistemsel hatalardan dolayı uygulamayı yapamıyorsunuz. Tamam, güzel görünüyor, tasarımı falan hoş oluyor da işlevsel bakımdan yetersiz arkadaşlar Kodular platformu. Eğer ben tasarıma çok aldanmıyorum falan diyorsanız ki App Inventor'de Tasarım konusunda kötü olabilir ancak eklentilerle falan birazcık daha tasarımı iyileştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Eklentiler eklenebiliyor biliyorsunuz. Ve işlevselliğe yönelik iyi çalışmalar yapmak istiyorsanız kesinlikle App Inventor'ü öneriyorum. Ben artık bu işlevsellik yönünden eksik olduğu için Kodular platformunda devam etmeyeceğim videolarıma. App Inventor üzerinden anlatacağım. Hepsinin layoutları, işte blok kısmı vesaire aynı olduğundan dolayı işte burada aldığınız diğer derslerimde anlattıklarımı burada da uygulayabilirsiniz veya Thunkable sisteminde de uygulayabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Şimdi mit App Inventor dediğimiz gibi Kodular platformunda 20 MB'a kadar APK'ya izin veriyordu. MIT App Inventor'de de 30 MB'a kadar izin veriyor. Ve bu oluşturduğunuz uygulamaların boyutu daha da düşük oluyor. Örnek olarak şöyle yeni bir proje oluştursak. Yeni bir proje oluşturalım. Şöyle boş. Export APK diyorum. Bunda da oluşturalım bir tane boş. Evet, bunda da APK oluşturalım. İndiriyorum. Bakın 5.2 MB bomboş sayfa. Ki bu uygulamayı yaptığınızda 10 MB'a falan çıkabiliyor. İçerisine resim, video eklerseniz daha da artabiliyor. Şimdi bir de MIT App Inventor'e bakacağız. Kaç megabayt boş ekran. Evet, bir indirelim hemen. Boyutuna bakalım. Masaüstü. Gördüğünüz gibi 3.3 MB boş ekran. Bu 3.3 MB veya 5 MB olmasının nedeni ise bu uygulamalar yapılırken kütüphanelerin hepsinin eklenmesinden dolayı, birçoğunun eklenmesinden dolayı bu kütüphaneler eklenince uygulamanın boyutu artıyor. Normalde Android Studio üzerinden yaparken ihtiyacınız olan kütüphaneleri vesaire ekliyorsunuz. O yüzden boyut birazcık daha az oluyor. Ancak bu sistemlerde hazır sistem olduğu için kütüphaneler birazcık boyut artırıyor arkadaşlar. Şimdi bunu gösterdikten sonra iki platformda oluşturulan uygulamalar nasıl görünüyor? Nasıl tarz uygulamalar yapılabiliyor? Hemen onu göstermek istiyorum. Şimdi kısa bir video çektim. Aslında bu videoyu ikinci çekişim diyebilirim. O yüzden ses problemi olduğundan tekrar çekiyorum. Bu videoda Şöyle gösterelim. Bir tane uygulamamız var. Mesela bu uygulama kitap alıntıları uygulaması Kodular platformunda yapıldı. Ve bu uygulamada oluşan sistem hatasından dolayı, bakın yaptığım bir hatadan dolayı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sürekli olarak durduruldu hatası falan veriyor. Hiçbir hata yok. Birçok uygulama yaptım. Hiçbirinde öyle bir sıkıntı yaşamadım. Ancak bu uygulamada işte hatalar vesaire oldu. Büyük ihtimal çakışmalar olduğundan dolayı işte bazı özellikleri silmek zorunda kaldım. Uygulamanın görünümü bu şekilde. Tasarımı gayet güzel oluyor. İşte alıntı uygulaması, eklenilen sizin eklediğiniz alıntılar aşağıya gelebiliyor. İşte beğenenleri gösterebiliyoruz. Onun haricinde başka uygulamamız kaza namazı, oruç ve tesbih gibi özellikleri var. Bunların hesabını yapabiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz borçlarınızı. Onun haricinde işte WhatsApp gruplarımız var. WhatsApp grubu ekleyebiliyorsunuz. Buradan gruplara katılabiliyorsunuz. Birçok grup var. Bu uygulamaların çoğu Play Store'da arkadaşlar. Kullanmak isterseniz veya incelemek isterseniz açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Diğer bir uygulamamıza bakacak olursak işte hatim programı oluşturma uygulaması. Bunu da kendim için yaptım. Videolardan işte etiket bulma uygulaması YouTube için. Bu Kodular platformunda oluşturduğum uygulamalardı. Şimdi mit App Inventor dediğim gibi tasarım bakımından birazcık daha yoksun. Ama işlevsellik bakımından işte Kodulardan daha iyi olduğunu düşündüğüm bir platform. Bunda oluşturduğum uygulama gördüğünüz gibi şey bakımından, tasarım bakımından kötü. Ama işlevselliği bakımından bence gayet iyi ve uygulama boyutu küçük çıkıyor. Hiç olmazsa hata falan almıyorum. Şöyle gösterecek olursam işte buradan tarih vesaire eklenebiliyor. Eklediğim tarihi mesela 18.12.2020 eklediğimde bu tarihe ne kadar kaldığını canlı bir şekilde burada gösterebiliyor vesaire. Bu uygulamada Play Store'a eklendi. Yakında çıkar. Çıkarsa açıklamalar kısmına koyarım linkini, inceleyebilirsiniz, indirebilirsiniz. Şimdi bu uygulamanın boyutu dediğim gibi 3 MB civarı. Ancak kurulduğunda 10 MB'a yakın oluyor. Bir de Kodular platformunda yaptığımız uygulamaya bakacak olursak kurulduğunda 32-33 MB'a kadar artabiliyor boyutu. Bu da işte Play Store'da benzer uygulamalar varsa, sizin yayınladığınız uygulamalara benzer uygulamalar, işte adamın uygulaması 2-3 MB iken sizinki 10 MB olunca indirmiyorlar arkadaşlar. Sıkıntılar olabiliyor. Bu yüzden uygulama boyutu önemli.
Yapacağınız uygulamalar bu şekilde olabiliyor. Kodular ve App Inventor'u kıyaslamış olduk. Umarım aklınızda soru kalmamıştır. Soru kaldıysa açıklamalar kısmından yazabilirsiniz. Bundan sonraki derslerimizde MIT App Inventor üzerinden gitmek istiyorum. Sistem aynı olduğu için Kodular veya Thunkable platformlarında da uygulayabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.